Aleyna'yı çok seviyorsun değil mi?
O benim canım. Kanım.
Doğursan bizim bebeğimizi de sevecektin. Belki erkek olurdu. Sana benzeyen bir erkek çocuğu.
Ya şu an hiç sırası değil.
Geçti zaten. Zamanı geri alamayız değil mi? Ama belki pişman olursun. Keşke aldırmasaydım bebeği dersin. Olamaz mı?
Hastaneye geldiğiniz için çok teşekkürler. Meral gelsene.
Teyze gel otur.
Yok, oturmayacağım. Doktor 1-2 saate taburcu edebiliriz diyor.
Çok şükür.
Oh.
Meral, biz gidiyoruz. Aleyna'yı Allah korudu. Asıl size geçmiş olsun. Evlat başka şey.
Sağ ol.
Tekrar geçmiş olsun. Bir şeye ihtiyaç olursa...
Sağ ol enişte. Sağ ol.
Nihal hadi kızım. Aysel Aleyna ile gelecekmiş.
Geçmiş olsun teyze, sağ ol.
Emir sen hiç buraya gelme. Biz eve geçeceğiz zaten. Sen polis merkezine git, elinden geleni yap. O kadının en ağır cezayı almasını istiyorum. Anladın mı beni? O kadın bitecek.